Oo, gel gel. Gel de şaheserimin tadına bak gel.
Ne oldu?
Müthiş olmuş.
Ay biraz cıvık olmuş.
Harika, gel bak. Gel şöyle. Oh.
Hmm.
Nasıl? Çok iyi değil mi?
Tuz az biraz. Biraz tuz, biraz karabiber koy, sonra etleri yeşilliklere koyarsın.
Karıcığım çok iyi.
Kocam ben mi biliyorum, sen mi biliyorsun? Canımın içi, tuzu az. Tuz koy lütfen, hadi.
Tamam canım.
Hızlı ol.
Gel bak bakalım karıcığım. Şimdi nasıl olmuş?
Gel gel gel. Hmm.
Nasıl? Çok iyi değil mi?
Mükemmel olmuş şimdi. Bak ne dedim sana?
Değil mi? Harika.
Gördün?
Kesinlikle aşkım. Ya senin dediğini yapmak lazım.
Kesinlikle. Şimdi eti koy kocam. Bir de yeşillik koy.
Tamam.
Bravo, ellerine sağlık. Ben demesem bu tuzlu koymazdım.
Tamam karıcığım. Kesin.
Az olurdu tuzu.
Kesinlikle.
Ellerine sağlık. Başka koyma, tuzlu olur çünkü.
Tamam, tamam karıcığım. Yeterli bence de, kıvamında oldu.
Aynen aynen. Ya ben olmasam ne yapacaksın sen ya? Ne yapacaksın?
Eksik kalırım karıcığım.
Ya.